Kayısının başkenti Mut'un çalışkan insanları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bu festivalimiz de bu yılın, bu sezonun bereketine vesile olsun. Kayısı, zeytin, erik, daha ne ürünlerimiz varsa bereketli olsun. İnşallah bol, bol kazançlı olsun. Mut çok müstesna, çok değerli bir ilçemiz. Her şeyden öte Mut'un insanları, çalışkan insanlar. Her geldiğimde söylerim, Mut halkını çok seviyoruz. Neden? Çok çalışıyorlar. Mut'un iklimini, toprağını, özelliklerini iyi değerlendiriyorlar. Bunun kıymetini biliyorlar. Emek ediyorlar, alın teri döküyorlar. Biz de belediye başkanları olarak çok siyaset yapmayalım istiyoruz. Neme lazım görüyorsunuz son günlerdeki gelişmeleri. Belediye başkanlarımız başta İstanbul Belediye Başkanımız olmak üzere birçoğu cezaevinde. Burası hukuk devleti.
Hepimiz eşit yurttaşız. Kanun karşısında da herkes eşittir. Hiç kimsenin, hiçbirimizin suç işleme özgürlüğü yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da suç işleme özgürlüğü yoktur. Bizler gibi. Siz bahçede, tarlada emek eden işçi, emekçi, çiftçi insanlar gibi. Hiçbirimizin. Burası hukuk devleti ise ama size ayrı, bize ayrı. Size yandaş hukuku, bize düşman hukuku. Bu ülkeye bir fayda getirmez. Altı yıldır Mersin halkına hizmet ediyoruz. Ekrem Başkan da İstanbul halkına hizmet ediyor. Diğer tutuklu bulunan belediye başkanlarımız da ilçelerine hizmet ediyor. Hukuk masumiyet karinesi içerir. Hiç kimse suçu ispat edilene kadar suçlu sayılamaz. Masumdur. Bırakınız belediye başkanlarımızı. Bırakınız işlerini yapsınlar. Bizim yolumuz belli. Benim önderim Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal. Bu ülkeyi emperyalistlerden kurtaran lider. Hangi partili olursak olalım. Aslında onun ülküsü etrafında, onun mihmandarlığında yürüyoruz. Şanlı al bayrağımızın altında. Hepimiz şunu istiyoruz. Çocuklarımız daha iyi bir Türkiye'de yaşasın. Daha müreffeh olsun Türkiye. Eğitimli toplumumuz olsun. Kavgayla, dövüşle, savaşla değil, bilimle rekabet edelim. Uluslararası arenada sanatla, sporla mücadele edelim. Ülkemizi yükseltelim. Mut önemli. Mut değerli bir kent. Belediyeler olarak emin olabilirsiniz. Bütçemizi en iyi şekilde, en akılcı şekilde kullanıp size hizmet yapmak için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Çiftçi kardeşlerimizin yanında oluyoruz. Tarıma destek doğru bir hizmettir. Bunu arttırarak devam edelim dedik. Arttırdık mı? En fazla yaptığımız desteklerden pay alan ilçemizin başında Mut geliyor. Her yıl yüz kilometre sulama borusu dağılıyor. Bakın bu yıl yüz on kilometre dağıtılacak çelik boru, H D P boru yüzde otuz beşini siz almışsınız. otuz sekiz bin beş yüz metre. Ne güzel. Çünkü üretiyorsunuz, arazileriniz geniş. Siz çalışın, biz destek olalım. Bir olun, birlikler kurun, kooperatifler kurun. Bunun için destek olunuyor.
Aile çiftçiliğini önemsiyor belediyeler. Diyoruz ki doğduğunuz yerde kalın, orada doyun. Çocuklarınız gidip şehre işsiz kalmasın. Şehirde işsizler ordusu oluşmasın. Burada kalın. Ama burada kalmanız için de başta merkezi hükümetler, yerel yönetimler bunun altyapısını yapmak zorunda. Sen çiftçiden niye K D V alırsın? Niye Ö T V alırsın? Elektrik faturası şu kadar, mazot faturası bu kadar, gübre, ilaç para yetmiyor. Çalış, emek et, alın teri dök, anca borcunu etsin. Bu sürdürülebilir bir üretim, çiftçilik, ziraat değildir. Bu yanlıştan hükümetin dönmesi lazım. Bakın, Türkiye'nin tarımı iyi gitmiyor. yirmi iki yıldır gitmiyor. Hep yanlışlar yapıldı. Zaman kaybedildi. Çeyrek asır kaybedildi. Destekler konusunda kooperatiflerimizi uyarıyoruz. Onları haberdar ediyoruz. Sulama kooperatifleri, GES'lere dönün. Biliyorsunuz açıkladık, toplantı yaptık. Kurun güneş enerji santrallerini, yüzde elli desteği Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden alın. Yapın uygun projeyi. Gelin biz yapalım projenizi, onaylayalım ve bu yatırımları yapalım. Ne kadar maliyeti düşünürseniz o kadar kazancınız yüksek olur. Hangi siyasi görüşten olursak olalım, hangi bölgeden Mersin'e gelmiş olursak olalım, biz Anadolu'yuz, biz Türkiye'yiz, bir olacağız, birlik olacağız, inadına diri olacağız, daha da gelişmiş bir ülke olacağız. Çok teşekkür ediyoruz Murat Başkanımıza, nezdinde tüm belediye çalışanlarımıza, emeğe geçen herkese ve Mut halkına sonsuz teşekkürler ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Bugün burada Tarihi Çınaraltı Parkı'nda altmış üçüncüsünü düzenlediğimiz alın terinin ve emeğin en fazla harcandığı sektör olan tarım sektöründe ilçemizin en önemli ürünü olan kayısımızın hem tanıtımını yapmak hem de bu alın teri ve emekte çalışan, emek çeken vatandaşlarımızı festival havasında birkaç gün dinlendirebilmek için bu festivali düzenliyoruz. Alın teri ve emek. Hakikaten alın teri ve emeğin en fazla harcandığı sektör olan tarım sektöründe Kutsal bir kazanç olduğuna inanıyorum. Mut'un insanı çalışkandır, üretmeyi sever, toprağa bağlıdır. Çünkü Mut'un insanı toprağa bağlıdır. Mut'un insanı toprağa bağlılığın sembolü olarak vatanına bağlıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlıdır. Bakın burada da yazıyor, diyor ki sofralık kayısının başkenti Mut. Evet, Türkiye'de sofralık kayısı üretiminin yaklaşık yüzde altmış beşi, yüzde yetmişe yakınlık bir kısmını ilçemiz karşılamakta. Mut kayısısı artık bu son on yıldır iyice tanıta tanıta Mut kayısının kalitesini anlata anlata gerek ulusal düzeyde gerekse uluslararası düzeyde Mut kayısının tescilini yaptık. Bu konuda emeği geçen, en başta alkışı hak eden mutlu üreticilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Allah razı olsun. Bakın hiçbir ayrım yapmadan tamamen adil bir şekilde Mut'u duyunca, Mut halkını duyunca üzerimize düşen neyse yaparız diyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e de bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum kendisine.
Gayet güzel olsaydı dünya alem, o da beni bin bir kira.
Yavru palazlarımı da avlayamadım.